Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ın yirmi yedinci bölümünü çekeceğim. Neyse arkadaşlar, videoya geçelim. Neredeyim lan ben? Sen kimsin? Bu nere? Bu ne lan?
Yerinde dur lan bir. Gelme lan, yerinde dur.
Abi tamam, tamam abi. Ben neredeyim?
Sen benim hapishanemdesin. Benim hapishanemdesin.
Abi ben ne yaptım da buraya düştüm? Ben en son öldüydüm.
Sen ne yaptın mı? Yapmadık şey bırakmadın. O Hızır'ı da buraya sokacağım. O Hızır da buraya gelecek. Anla. O Hızır da gelecek buraya.
Ne diyorsun sen? Niye beni soktun buraya?
Sen çünkü Lutson'u benim kardeşimi öldürdünüz lan. Pislik. Sen onu nasıl yaptın?
Abi tamam, bir şey yapma.
Seni şimdi işkence odasına sokma, sokacağım ha.
İşkence odası ne? Abi işkence odası ne?
Geç lan şuraya.
Bu ne abi? Bu nasıl bir şey? Bu ne oğlum?
Ben de geliyorum.
Abi oğlum beni niye buraya soktun?
Çık geç lan şuraya.
Abi ne yapacağım bana?
Geç. Geç.
Nereye geçeyim abi? Allah.
Ne oluyor lan, kafana ne yapıyorsun? Şuraya geç lan.
Geçtim abi. Ne yapıyor ya? Kapıyı kapattı. Ne oldu abi? Ne yapacağım bana? Sen ne yapacağım lan? Abi biraz yavaş ol.
Tamam mı? Geber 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 mal. Git git.
Buna sana niye vurmuyor lan?
Sen demek sonu öldürürsün.
Ben bir şey yapmadım sana.
Silahla ateş eden kimdi lan onu? He? Sanki ben bilmiyorum.
Abi Lutson bize bulaştı. Biz bir şey yapmadık ona.
Sus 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 sus.
Lutson size bulaşsa da siz ona bir şey yapamazsınız. Lutson size yapar, siz ona yapamazsınız.
Böyle bir şey mi var lan?
Var tabi oğlum, var. Şimdi seni bir gebertirsem.
Tamam abi, yeter mi bu kadar?
Eğer böyle şeylere devam edersen, devam devam edersen, hırsızlık yaparsan seni buraya getirir işkence ederim.
Tamam abi, ben gideyim mi?
Tıt tıt. Şurada yıkan git.
Of, ben ne yapacağım şimdi? Niye yıkanacağım ki ben burada? Aa, boşver. Şimdi yıkanmadığımı görse kızar mı ki? Kızmaz herhalde ya. Hatta o gitmiştir ya. Gözüküyor mu orada? Gözükmüyor. Soykafa, sen burada ne işin var? Hiç sorma. Senin sesin de gelmiş. Sen oradan kaçtın mı? Sizin sayenizde oradan kaçtım ben. Bizim sayemizde mi kaçtı? Ee, dilini nasıl geri taktı? Vallahi o evrenden kaçtıktan sonra takıldı. Yani dilim direkt vardı. Senin sesini ilk defa duyuyorum ha. Yalan söyleme. Duyduydun. Yani konuştuğunu ilk defa duydum. He, aynen öyle. Mal adam. Senin burada ne işin var? Mal adam, sen en son öldüydün. Ben ölmedim ki. <laughs> Ben ölmedim. Öldüm de hadi uğraşayım ya. Ha, tamam tamam anladım. Siz birbirinize ne kadar benziyorsunuz? O bana benziyor. Ben ona benzemiyorum ki. Ama bu delinin teki ya. Sen ne diyorsun oğlum? Neyse bunları boş ver. Şimdi bura nasıl, sen buraya niye geldin? Ben buranın görevlisiyim. Görevlisisin. Beni buradan çıkartma şansın yok mu? Vallahi hiçbir şey yapamam. Beni gebertir. Sen niye buraya düştün ki? Ya işte ben oradan kaçtıktan sonra değişik bir şehre geldim. Nasıl bir şehir mesela? Ne bileyim, değişik gökdelenler var. Çok değişik böyle bir şehire ışınlandım. Ondan sonra bir tane adam geldi. Sen işsiz misin falan diye bir şeyler sordu işte. Nasıl bir adam? Böyle boynuzları falan vardı. Kafası kemik gibiydi. Kafatası gibiydi. Hani. Ben o adamı tanıyorum. O adamın adı Lutsu.
Ondan sonra işte sana böyle böyle yaparım dedi. İş, iş veririm dedi. Bilmem bu kadar maaş veririm dedi. Şimdi getirdi beni buraya. Maaş verdi yok. Bir şey etti yok. Esirim bildiğin. Sizin gibi esirim burada. Buradakiler de mi esir? Mesela mutfakta çalışanlar. Buradaki gördüğün herkes esir. Bu adam kandırıp buraya getiriyor herkesi. Hmm. Kaçma şansı da yok yani. Ama buradan kaçmanın çok kolay bir yolu var. Bak şimdi. Gördün mü? Allah. Ben şimdi ne yapacağım? Bu adam beni öldürür. Ben onu değiştiririm, bekle. Sen değiştiriver şunu. Aman aman ha, beni öldürür. Şunu ne yapayım? Ne bileyim, tuvalete at. Tuvalet bura mı? Hey, gördüğün gibi ora. At şuraya. Kapat kapıyı da. Suyun içine at. Suyun içine attım vallahi. Tamam. E mal adam, sen buraya nasıl düştün?
Ya işte geldi işte, sığırın biri geldi. Şuradaki gelmiş herhalde. Ondan sonra iş teklifi etti bana.
E
Ondan sonra ben dedim olmaz. Ya olmazsa sen gerizekalısın dedi. Ben de onu vurdum vurdum vurdum. Ondan sonra beni öldürdü. Buraya geldim sonra da.
Yani hepimiz aynı şekilde geldik.
Aynen öyle. Aa, o adamı dövdüm ama.
He he, dövmüşsündür ya. O adamı sen kesin dövmüşsündür.
Ha, geberttim, kanla yaktı böyle.
He he, doğru söylüyorsun ya, sen yaparsın. Buradan kaçmanın hiçbir yolu yok galiba. Ne oluyor lan? Buradan kaçmanın yolu var. O planı uygulayabilecek birini arıyordum ve buldum mu? Ne? Nasıl kaçmayı planlıyorsun sen buradan? Buradan kaçamam. İmkansız. Ama bak, benim silahım var ha. Nasıl soktun içeri? Ben bütün eşyalarım gitti. Ben deliyim deli. Daha yani bu sana deli diyordu, kavga ediyordu. Şimdi kendine deli diyor. Sen onu boş ver. Ben istediğim zaman elime silah spamlayabilirim. Mermi de spamlayabilirim. Ben deliyim çünkü.
İşte ondan dolayı elime silah spamladım. Eşyalarım gitmişti ama silah spamladım. Soy kafa, bunu söyleme ha sakın. Ben söylemem vallahi kimseye. Tamam tamam. Şimdi cebine sok, görmez.
Doğru söylüyorsun, şimdi görürse bütün plan gider. Tamam, şimdi o adam nereden çıkıyor siz onu biliyor musunuz?
Şuradan mı çıkıyor yoksa o adam? O nereden çıktı belli değil, ışınlanıyor. Işınlanıyor mu? O zaman işimiz sıkıntı. Niye sıkıntı? Çünkü o adamın nereden çıktığını bilmiyoruz. Ne planı kurdum, ne plan ettim bilmiyorum ama o adamın nereden çıktığını bilmezsek silah bizim ne işimize yarayacak? Sen benim planımı şey yap. Senin plan ne oğlum? Şimdi benim planımla şu kapıyı görüyor musun? Hangi kapıyı? Şu mutfak kapısını. E oraya silahla ateş edeceğiz. Şu anda orada kimse yok. Sonra kafada zaten kimseye bir şey söylediği yok. Hiç kimseye söylemez. Vallahi ben kimseye bir şey söylemiyorum buradaki olanlardan. Soruyorlar. İşte böyle böyle sohbet ediyorlar arada sırada falan diyor. Tamam.
İşte oraya silahla sıkarsak bence o kapı açılır. O kapı açılınca da büyük ihtimal onların çıktıkları bir yer vardır. Kapı var orada.
Nasıl, mutfakta mı kapı var?
He, mutfağın orada tuvalet kapısından var. Büyük ihtimal onlar oradan çıkıyor. Ben biliyorum yani. Ondan dolayı bu benim planım bu yani.
Tamam, bunu nasıl gerçekleştireceğiz? Bunlar ne zaman oluyor, ne zaman olmuyor?
Şu anda yoklar mesela.
Şu an yapak mı? Bence şu an yapmayın çünkü birazdan gelirler. Bazen tek kişi geliyor, bazen iki kişi geliyor. Birazdan gelirler. Şimdi yapmayak o zaman. Şura, şu oda ne? O odada yemek şeyi ya. Yemekhane. İyi de burada masa var. Niye oraya yemekhane koymuşlar ki? Ya biz şimdi çok kişiyiz ya. O masaya sığmıyoruz. İşte ondan böyle yemekhane yapmışlar. Buradan nasıl geçeceğiz biz? O kapı açılıyor. Yemek yeneceği zaman bir saat yemek yeme süresi oluyor. Sonra kapanıyor kapı. Hmm.
Aynen. Orada yemekhane var. Sağda kapı var. Sağdaki kapı ne oluyor? Onu biz bilmiyoruz. Çıkış kapısı mı ki? Çıkış kapısı o da olabilir. Sen onu hiç plana katmamışsın. Sen çap. Eğer nasıl silah soktun derse senin o özel gücünü deme, özel gücünü bir şekilde iptal eder o adam. Ben biliyorum. Bir şekilde biri, biri getirdi dersin. Kim getirdi diyeceğim oğlum ben. Orasını ben bilmem. Biri getirdi diyeceğim. İyi tamam. Birazdan mutfağa gelirler o zaman. Evet, birazdan mutfağa gelirler. Tamam. Bekleyeceğiz o zaman. Oturacağım ben şuraya, bekleyeceğiz.
Alo. Bir tane telefon var. Onun sinyalini bulabilir misiniz acaba? Patron, sen emret, biz iki dakikada buluruz. Tamam. Şu telefonun sinyalini bulacağım. Ben sana onun e-mail şeyini atacağım. E-mail kayıtlarını, o telefonun sinyalini bulacağım onu. Tamam patron. At hemen. Tamam. Kapatıyorum. Tamam patron, at, bekliyoruz. Tamam. Ula patron. Ne oldu? Attım attım, bak sen ona. O onun sinyalini bul. Sonra bana bir ya da ekibe gerek yok. Ben tek başıma hallederim. Aman patron, sen bunu ne yapacaksın? Biri kayboldu da onun için. Tamam patron. Biz hemen buluruz. Attım ben e-mail kaydını. Tamam patron, biz onu buluruz. Tamam hadi kapatıyorum. Tamam patron. Ha, o Efe'yi bulacağım ben. O Efe'yi bulacağım. O Efe'yi bulacağım.
Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.